Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber e, yabancı Outlander'ı kitap yorumunu yapacağız. E, aslında ben şöyle düşünmüştüm, hani kitabı bitireyim, ondan sonra dizinin ilk sezonunu izleyeyim, beraber e, bir yorum yapayım ama sonra çok uzun olacağını düşündüm ve hem hani böyle kitap dizi karşılaştırmasına girecektim. O yüzden önce kitap hakkında yorumumu yayınlayayım dedim, sonra dizi hakkındaki şeyleri söylerim diye düşündüm. Kitabımızın ana karakteri Claire. Claire Beauchamp diye geçiyor kitabın çoğunda. Ee, Claire bir hemşire, İngiliz ordusunda çalışıyor. O sırada İngiltere ve Fransa arasında yanlış hatırlamıyorsam bir savaş var. Ee, Claire evleniyor ama evlendikten sonra savaş başlıyor ve eşi de kendisi de farklı yerlere görevlere gönderiliyorlar. Ee, eşi de Frank Randall bu arada. Yıllar sonra savaş bitiyor. Savaş süresince sadece iki kere birbirlerini görebiliyorlar. Ee, ve diyorlar ki hani ikinci bir balayına çıkalım. İkinci balayına da ilk balaylarına gittikleri yere İskoçya'ya gidiyorlar. Ee, İskoçya'da aynı zamanda bir oraya gitmelerinin nedeni de Frank kendi ailesine, ailesinin köklerini araştırmaya takıntılı bir durumda. Ve hani İskoçya'da da daha önce oraya savaşmaya gitmiş akrabaları varmış bin yedi yüzlü yıllarda. Zaten kitabın ilerleyen zamanlarında bunları da anlatıyor. Onun hakkında da bilgi edinmek için gidiyor aslında. Ee, Frank ve Claire beraber İskoçya'ya gidiyorlar. Daha sonra e, orada cadılar dedikleri, aslında tam cadı olmayan insanlar, <laughs> cadılar dedikleri insanlar e, bir tören düzenliyormuş. Bunu öğreniyorlar. Onu izlemeye gidiyorlar. Aslında hani gizli bir tören, gitmemeleri gerekiyor falan. Ondan sonra böyle büyük dev taşların arasında bir tören düzenleniyor. E, daha sonra Claire oradaki işte bir çiçeği görüyor, tekrar gidiyor. E, gittiğinde birden böyle bir titreşim gelmeye başlıyor. E, taşlardan çığlık sesleri duymaya başlıyor. Sonra e, gidiyor, ellerini taşa koyuyor ve kendisini iki yüz yıl öncesinde buluyor. Kitabımız böyle başlıyor. Daha sonra iki yüz yıl öncesinin İskoçya'sında yaşadıklarını anlatıyor kitapta. Genel olarak böyle bahsedebilirim spoiler olmadan. Claire iki yüz yıl öncesine, yani on sekizinci yüzyıl İskoçya'sına düştükten sonra e, bir kabilenin, bir klanın, kabile demeyeyim, klanın e, misafiri oluyor. Onların nasıl olduğunu zaten kitapta <laughs> anlatıyor. Ben şimdi uzun uzun anlatmayayım. Burada da Jamie isimli bir çocukla tanışıyor. Aslında kitabın iki ana karakteri Claire ve Jamie oluyor. Claire'den biraz bahsedecek olursak, Claire çok güçlü bir kadın, güçlü bir ana karakter. Bir de şöyle düşün, hani yirminci yüzyılın kadınıyla on sekizinci yüzyılın kadını arasında çok büyük bir fark var. Ee, hani kadınların rolleri daha artmış oluyor yirminci yüzyıl İskoçya'sında, İngiltere'sinde. Ee, kadın yirminci yüzyıldan on sekizinci yüzyıla düşünce oradaki kadın karakterlerden çok daha baskın biri oluyor ister istemez. Ama yine de güçlü bir karakter ki hani savaşta hemşirelik yapmış biri olduğu için de bu güç onda olabilir. Jamie'den bahsedecek olursak, yani şimdi fangirl'lük yapmak istemiyorum ama elimde değil. Hani Kitapta anlatılan da dizide de gördüyseniz ki dizisinde canlandıran adam cuk olmuş yani. E, kızıl saçlı bir karakter ki hani ben kızıl saçın hayata bir sıfır önde başlamak olduğuna inanan bir insanım. Çok güzel bence kızıl saç, çiller falan benzeri. E, karakterin dış görünüşünden geçip kendisine <laughs> gelecek olursak çok fazla güçlü demiş olacağım ama Jamie de çok güçlü bir karakter ki yaşadıklarını okuyunca zaten ne demek istediğimi çok güzel anlayacaksınız. Ee, şimdi düşünüyorum bazen hani şey gibi geliyor, bu zamanla karşılaştırınca gereğinden fazla güçlüymüş gibi geliyor. Ama bir yerde de şöyle düşünmek lazım. Şu an bizim için zor gelen şeyler onların dünyasında çok sıradan şeyler aslında. Günlük yapmaları gereken şeyler. Yani şöyle bir örnek verecek olursam, yani kitapla da bağdaşık. Biz şimdi bir şey olduğunda başımıza direkt hastaneye gidiyoruz, kimyasal ilaçlar var, o var, bu var, şu var. Ki hani bitkisel ilaçlar alternatif tıp olarak görülüyor. Onların zamanında ellerindeki en iyi şey bitkisel ilaçlar. Yani güçlü olmak zorundalar bir yerde. Kitap hakkında genel olarak yorumlarıma gelecek olursak, e, Claire'in on sekizinci yüzyıla düşmeden önceki kısmı bence kitap için çok güzel bir baz oluşturmuş. Çünkü e, şöyle düşünün, on, yirminci yüzyıldan bir kadın on sekizinci yüzyıla gitse çok bir şey bilemez. Ama Claire'in şöyle bir avantajı var. E, yirminci yüzyıldaki kocası Frank çok iyi bir şekilde İskoç tarihini araştırıyor, ailesini öğrenmek için de. Yani o zamanı biraz biraz kocasından duyduklarıyla biliyor. Aynı zamanda kendisi son zamanlarda, yirminci yüzyıldaki hayatının son zamanlarında alternatif tıpa biraz merak sarmıştı. Bitkiler ne işe yarıyor falan filan diye. Bu on sekizinci yüzyıla düştüğünde acayip derecede işine yarıyor. Yani çok güzel bir baz oluşturulmuş bence. Hani bu kadın bunları nereden biliyor? Çok saçma demiyorsun. Yani ben öyle demedim. İkinci olarak e, İngilizler ve İskoçlar arasındaki durum bence çok güzel anlatılmış. Yani çok fazla tarih bilmenize gerek yok ki ben aralarındaki hiçbir şey bilmeyen bir insan olarak yine onların hani nasıl bir ilişkiye sahip olduklarını anlayabildim. Bu benim hoşuma gitti. Ayrıyetten oturup tarih araştırmak zorunda kalmadım. Üçüncü olarak da şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben uzun zamandır tarihi kitap okumamıştım. Yani en son Boleyn Kızı'nı falan okudum herhalde. Yani o kadar sekizinci sınıfta falan okumuştum onları da. O kadar zaman önce tarihi roman okumama rağmen beni hiçbir şekilde sıkmadı. Eğer hani siz de böyle çok tarihi şeyler okumuyorsanız ya da hiç okumadıysanız bu sizin için bir sorun oluşturmayacak büyük ihtimal. Çünkü kitap gerçekten sizi içine çok rahat bir şekilde alabiliyor. Dördüncü olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Dünyayı o kadar güzel yaratmışlar ki ben kendimi Claire'in yerine koydum. Yani on sekizinci yüzyılı ben bayağı severdim. Bayağı hoşuma giderdi o dünya diye düşünüyorum. O yüzden böyle Çok içine dalmak istediğim bir kitap oldu. Son olarak da iki tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle kitap uzun, kalın, büyük diye korkuyorsanız korkmayın. Yani şöyle diyemem, çok akıcı, hani nasıl desem bir solukta bitirdim falan diyemem. Benim de yedi gün, sekiz gün, dokuz gün bir şey sürdü yani, emin değilim tam. Ama sıkılmadım yani. Şöyle düşünün, iki kitap okuyacağınızda bir kitap okumuş oluyorsunuz ama severek, sıkılmadan bir şey okumuş oluyorsunuz. İki kitap okusanız birini beğenmeme olasılığınız bence daha yüksek. Bu yüzden hiçbir şekilde zaman israfı olarak düşünmeyin ve okuyun, okutturun. <laughs> İkinci olarak da eğer kitabı okumaya başladıysanız ama bir türlü o on sekizinci yüzyıl İskoçya'sını gözünüzde canlandıramıyorsanız size tavsiyem şu, e, kitabın ilk üç bölümünü okuyun. Daha sonra dizinin ilk iki bölümünü izleyin. Aynı zamanda işte hani hemen sonrasında dizisinin de o kısmını izlemiş olacaksınız. Ve dünya gözünüzde çok daha rahat bir şekilde canlanmaya başlayacak. Ben bunun biraz daha tersini yaptım. Kitabı okumadan dizinin ilk iki bölümünü izledim. Ve o hani kitabın o kısımlarını okurken biraz sıkılmama neden oldu. Ama önce kitabın o kısımlarını okuyup sonra diziyi izlerseniz kitabın, kitabın devamında çok güzel bir şekilde rahatlıkla gözünüzde canlandırabilirsiniz on sekizinci yüzyıl İskoçya'sını. Ben kitabı gerçekten çok sevdim. Hatta tahmin edebileceğinizden, şu anda anlattığımdan çok daha fazla sevdim. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Dizisini de izlersiniz, onu da çok beğenirsiniz. Ve umarım Epsilon Yayınları da kitabın orijinal kapağını basar. Ee, hala direniyorum, almayacağım. Hani kapak çıkana kadar almayacağım diyorum. Umarım kısa süre içerisinde çıkartırlar. Ben de alabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.